Bankada da on G B bir paramız var. Bunları saymıyoruz daha. Bunları da ekleyelim buraya. Bu iki item, birini dört yüz ona aldım kafalı. Birini de dört yüz yirmi beşe aldım. Yani sekiz yüz otuz beş M. on G B'de burada on sekiz. Bu itemlerle beraber on dokuz G B kasmışız.
Dostlar J R'yi kazandık. Sıra bizdeydi. bir x green aldık. bir x de silver aldık. Güzel oldu. Adamlar gelmeden kestik. Temiz. Evet dostlar, J R'yi kazandık. iki silver'ı bir, sil bir black gem aldık. Bunları ekleyelim. Dostlar farm'a başladık. İlk drop'umuzu aldık. Talisman. Güzel bir talisman daha geldi arda arda. Dostlar bir talisman daha aldık. Dostlar bir talisman daha aldık. Dostlar bir tane de buz geldi.
Dostlar bir talisman daha aldık.
Dostlar bir talisman daha düştü. Dostlar bir tane daha buz aldık. Güzel dostlar, arda arda itemler, droplar alıyoruz. Talisman aldık bir tane de. Atsın ya şöyle. Sabahtan beri atmıyor zaten. Güzel oldu bunlar arda arda gelmesi. Dostlar bir talisman daha geldi. Dostlar bir tane daha talisman aldık. Dostlar bir talisman daha çıktı. Dostlar K S geldi. Yan, Yançar'ı götürdük slota. Yançar'a Raptor düştü. Güzel. Dostlar bir talisman daha aldık. Bugün keşke farm atmasaydım ya. Bugün acayip bir darlama var. Dostlar bir tane daha buz aldık.
Dostlar dört saat gibi bir farm attık. on bir tane talismanımız var. üç tane busumuz var. Bir tane raptorumuz var. Ve burada üç tane besimiz var. Bir de ezik beslerimiz var. Dostlar V D V'ye girdik. Kazandık. Güzel kutumuzu da aldık. Şimdi dostlar ben hesapladım. Şunları da alalım yanımıza. Şimdi şu alttakiler otuz bir nokta yedi M yapıyor. Bizde gold olarak üç M vardı. bir M de yanlışlıkla gate'den girdik. Normalde altı nokta altı olması lazım. Yani üç nokta altı buradan kasmışız. Şunları da satalım. Tamam. iki yüz doksan beş tane de potumuz var. Bunları da ekleyelim. üç M paramız vardı. Normalde on nokta dokuz olması lazım. altı nokta dokuz. Yani yedi nokta dokuzda bir gold kasmışız. Artı yedi nokta dokuz. Yani toplamda otuz dokuz nokta altı M kasmışız dört saatin sonunda. Güzel farm. Biraz darlama vardı. Yani darlama olduğu için pek keyifli dönemedik. Yine de idare eder. Görüşürüz dostlar. Dostlar galiba J R'yi kazandık. Evet dostlar. iki silver'ı bir tane de black gem aldık. Dostlar ana çarımızın Drak ikinci Drak hakkındayız. Bir tane V B aldık. Dostlar ikinci çarın ikinci hakkındayız. Bir tane daha V B aldık.
Dostlar şimdi çıkardığımız raptorları satacağız. Bir yedi gündür farm atamıyorum. Hastaydım. Dostlar raptorlar satılmış. V B'leri basalım artı altıya. V B'miz var. Bakalım kaç tane artı altı olacak. Bir tanesi dörde yandı. İkincisi de dörde yandı. Hmm, üç tane dörde yandı. dört tane dörde yandı. Bir tane artı altı yaptık. Bunun da geçmesi lazım. Hmm. Hakkımız bitti. Dostlar üçüncü V B'yi de artı beş V B'yi yan çarla bastık. Bu da geçti. Buradan da bayağı bir kar ettik. Artı bir olarak satsaydık altmış M kazanacaktık. sekiz tane V B'de. Şu an seksen beş M kazanıyoruz. Bunları pazara koyduğumuz zaman. Evet dostlar, bunları pazara koyduk. üç tane V B'miz var artı altı. altmış sekiz adet talisman upgrade itemimiz var. Bu da kullandığımız eldiven. Bunu da artı dokuz aldığımız için satıyorum. Farmla kasarak artı dokuz Price Gloves aldık. O yüzden bunu da pazara koydum. Dostlar kurduğumuz pazarda bunlar satılmamış. Gloves da satılmamış. Koyduğumuz talismanlar gitmiş. on dokuz M olmuş. Bunları sonra tekrar satarız.
Dostlar farm'a başladık. Bir tane talisman aldık. Bundan önce de bus almıştık.
Bir tane daha talisman geldi. Dostlar bir tane daha talisman geldi. Bir tane daha buz aldık. Dostlar bir tane raptor geldi. Güzel. Bir saatin sonunda iki buz, üç tane talisman, bir tane raptor aldık. Bayağı iyi. Bir de bu ezik buslar var. Dostlar bir tane daha buz aldık. Dostlar bir tane daha buz geldi. Şu an ikinci saate bastık. Bir buçuk saat geçti. Bir buçuk saatte droplar bunlar. dört buz, üç talisman, bir raptor, bir bes ve şu ezik besler. Dostlar hemen raptorumuz da geldi seriden. İkinci raptorumuz geldi. Güzel oldu. Dostlar bir talisman daha aldık. Dostlar bir tane daha buz aldık. Dostlar K S olduğu için yan çarı getirdik. Yan çara iki tane talisman attı. Onu aldık hemen. Dostlar bir talisman daha aldık. Dostlar yan çara bir tane daha buz düştü. Onu da aldık. Dostlar bir talisman bir buz daha aldık. Yan çarda. Evet dostlar yan çara düşen busla talismanı da alalım. Buz, talisman ve iki raptorun fiyatı hesapladım. dört nokta iki M yapıyor. Toplamda üç buçuk saat gibi farm attık. Ve üzerimizde yüz on dokuz M gold vardı. yüz yirmi bir M olmuş. iki nokta üç M de o öyle var. Bir de bunlar var. Bunları da satalım. yüz dörtte potumuz var. Güzel. Bunları da sattığımızda iki nokta iki M de buradan geliyor. yüz on dokuz M vardı. dört nokta beşte bu yapıyor. kırk sekiz nokta yedi M farm yapmışız. üç buçuk saatte. Güzel. Dostlar kalan itemlerimizi pazara koyduk. Kastığımız kalan itemler. Bunların satılmasını bekleyelim. V B'leri de koymuştuk. Onlar da satıldı. Artı altı V B'ler. Dostlar devayı kestik. bir x Green Gem aldım. Güzel. iki x'te silver'ımız var. Kastığımız itemleri yan çara aktardım. Pazara koydum. Onlar da satılıyor. Şimdi dostlar yaptığımız farmlarla iki parça item almıştık. Birincisi Gloves aldık. Şimdi kafalığı aldım. Kafalığımızı da aldık. Artı dokuz. Bunu açacağız. Bunu satacağız. Bunu da bunun yerine koyacağız. Dostlar bir tane buz aldık. Bir tane de talisman aldık. Dostlar bir talisman daha aldık. Dostlar bir buz daha aldık. Bir tane daha buz geldi. Dostlar bir drop daha geldi talisman. Bugün droplar çok kötü ya. Bir tane daha buz aldık dostlar. Dostlar bir talisman daha geldi. Dostlar selamünaleyküm. Farmı bitirdik. Bugünkü farm çok kötüydü. dört saat dolaştık. bir saat adamlarla uğraştık. bir saat de K S ile uğraştım. Adam akıllı bir iki saat kasmışızdır. Drop oranı çok düşüktü bugün. Bunları aldık. Boz, talisman, iki bes ve şu ezik besler. iki nokta üç M pardon üç yüz gold'da üzerimizde gold parası vardı. Şunları satalım.
altı üç yüz gold parası var. altı nokta üç. yirmi iki nokta yedi M kasmışız. Yani çok kötü. Bugünlük de böyle olsun. Eyvallah. Dostlar üç saat farm attık. üç saatin sonunda dört buz, altı talisman, bir raptor aldık. üç yüz gold paramız vardı. Bunları da satalım. beş M de buradan geliyor. Ben bunları hesapladım. otuz bir nokta altı M kasmışız üç saatte. Güzel. Dostlar premium'un son gün farmını atıyoruz. Burada bir günümüz kaldı. Zaten yarın da hafta sonu. Başlar başlamaz bir tane raptor aldık. Dostlar bir adet de talisman aldık. Dostlar bir talisman daha geldi. Dostlar bir tane daha talisman aldık. Dostlar bir talisman daha aldık. Dostlar bir tane de bus aldık. Dostlar bir bus daha aldık. Dostlar vallahi güzel açıldı. Bir tane de raptor geldi. Yeni taze taze. Bustan sonra. Çok iyi oldu bu. Dostlar bir talisman daha geldi. Dostlar bir bus daha geldi. Dostlar bir talisman daha aldık. Dostlar bir talisman daha aldık. Dostlar bir tane daha raptor geldi. Fenayız bugün. Dostlar bir raptor daha aldık. Bugün fena raptor atıyor. Bayağı iyi oldu. Dördüncü raptorumuz. Dostlar farmımızı bitirdik. dört tane raptor aldık dört saatin sonunda. üç tane buz, yedi tane talisman. Toplamda kırk nokta dört M yapıyor. kırk nokta dört M bunlar. Üstümüzde dört M gibi bir gold vardı. iki buçuk M gold parasıyla kasmışız. Bir de bu ezik boostlar var. Bunları da satalım. Bunları da sattıktan sonra bayağı iyi para yapıyor. altı nokta dokuz M. Eklediğimizde kırk yedi nokta üç M yapıyor. Toplam dört saatlik farmın sonunda kırk yedi nokta üç M'lik son farmımızı atmış bulunuyoruz. Hafta sonu çünkü farm atmıyorum ben. Bu ay pek farm atamadık. Ya hasta oldum biraz. iki haftadır hastayım. Kendime gelemedim. Yani on iki on üç gün farm atamadık. Yine de iyi para kastık. İki parça itemimizi aldık. dokuz gloves, dokuz cap aldık. İki parça bu aylık farmımızdan. Bu ikisini aldık. Sonra bankamızda da bu var. Bunları da hesaplamadım. Sonra Scorpion Shield ve Rap bastık. Onları saymayacağım. Onlar çünkü Trina Merina vardı. Onları sattım. Farm olarak saymıyorum onları. Yani yüz seksen M, yüz seksen beş M'de öyle harcamıştık. Onları Trina ile aldık. Trina işte Spirit of Genie. Bunları sattık. Onların parasıyla aldık. Şu iki, te, iki, iki itemi farmla aldık ve bankada da on G B bir paramız var. Bunları saymıyoruz daha. Bunları da ekleyelim buraya. Bu iki item, birini dört yüz ona aldım kafalı. Birini de dört yüz yirmi beşe aldım. Yani sekiz yüz otuz beş M. on G B'de burada on sekiz. Bu itemlerle beraber on dokuz G B kasmışız.
Yarısı zaten masrafa gidiyor. Ustur, işte premiumdur falan filan. Arkadaşlar ben kayıt dışı farm atayım dedim. Biraz farm at, biraz dedim de dört saat attık. dört saatin sonunda üç Raptor, dört buz, altı talisman, iki bes ve bu ezik besleri attı. Toplam üç Raptor, dört buz, altı talisman, iki bes. Toplam otuz beş nokta üç M yapıyor. Üzerimde sekiz yüz gold parası vardı. Hemen şunları satalım. Bunları sattığımız zaman altı, altı nokta bir M bir para yapıyor. altı nokta bir. Yani dört saatte kırk bir nokta dört M kasmışız yine. Güzel. Yani idare eder.